Söyledim. Bize inanın, kalacağız ligde. En iyi futbol oynayan üç dört takımdan biriyiz. Bunu yine sahada gördünüz. Mensah yok dediler. Mensah yoktu. Henrique çıktı ama bizim oyuncularımızın her biri, hepsi inançlı. Hepsi bu ligde kalmaya kararlı. dört hafta herkesten destek bekliyorum. Biliyorum ki tüm Türkiye bizimle bu mucizeyi gerçekleştirmemizi bekliyor. Bütün Kayserispor severlere, bütün ülkede, bütün takımların taraftarları her biri bana onlarca mesaj atıyor. Bu galibiyeti hepsine hediye ediyorum. Pes etmemeyi, inatla başarılı olmak için inanmayı biz bütün Türkiye'ye göstereceğiz. İnşallah havlu atmadık, atmayacağız. Bugün de bunu gösterdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün oyuncularımı, bütün oyuncularımı, sonuna kadar savaşan bütün oyuncularımı, bütün takımı, hocamı, teknik kadroyu, benimle birlikte savaşan bütün yönetimdeki arkadaşlarımı, vekillerimi, belediye başkanlarımı, siz buralarda yorulan basını, hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bu mucizeyi dört hafta gerçekle sonra hep birlikte kutlayacağız. Teşekkürler. Sağ olun.